Mehmet toprak oldu. Yokluktu, yoksulluktu Anadolu. Bozkırın orta yerinde bir çocuk doğdu.
Adı Mehmet oldu, o şehit oğluydu.
Daha doğmadan yetim oldu, anası kaptı Mehmet'i koştu.
Oldu. Mehmet'i eski bir yorgana koydu. Mehmet'i toprağa koydu.
Gün oldu, meme emdi. Karnı doydu, gözü doydu. Gün oldu, aç kaldı, susuz kaldı.
Gün oldu, toprak onun yatı oldu. Mehmet toprağın üstünde 40 günlük bebek oldu.
Yağmur yıkadı yüzünü, ayaz kuruttu ellerini. Güneş kararttı tenini, Mehmet'in aklı erer oldu.
Babasına sordu, dedi anası, şehit oldu. Gövdesini toprak yaptı, vatana kattı. Senin baban toprak oldu. Mehmet'in aklı ermedi. Babası nasıl toprak oldu?
Gün geldi. Düşman Çanakkale'ye geldi.
Toprak dedi Mehmet'in yaşı 17.
Toprak benim, babam dedi, vermem dedi.
Mehmet, Mehmetçik oldu. Anası onu son kez doyurdu.
Koştu Çanakkale'ye Mustafa Kemal'in askeri.
Gün oldu, karnı doydu, gözü doydu. Gün oldu, aç kaldı, susuz kaldı.
Gün oldu, toprak onun yatı oldu. Mehmet toprağın üstünde 40 günlük asker oldu.
Yağmur yıkadı yüzünü, ayaz kuruttu ellerini, güneş kararttı tenini.
Mehmet'in aklı erdi, hatırladı babasının gövdesini toprak yaptığını.
Anladı babası. Nasıl toprak oldu? Mehmet Mehmetçik oldu.
Çelik oldu, duvar oldu, Çanakkale geçilmez oldu.
Kustu düşman, mermi kustu, bomba kustu.
Durdu Mehmet, çöktü dizlerinin üstüne, kan vardı göğsünün üstünde.
Alnını koydu toprağa, toprak kan oldu. Yattı toprağın üstünde, 40 günlükken yattığı gibi.
Tuttu toprağı 40 günlükten tuttuğu gibi. Mehmet şehit oldu. Mehmet toprak oldu, toptan yek oldu, bitti oldu, yaprak oldu.
Kırmızı oldu, gelin kızın halısına boya oldu, desen oldu.
Koyuna kuzuya çimen oldu, yün oldu, iplik oldu. Ustanın elinde çanak oldu, çömlek oldu.
Arşivinde tilki oldu, 250 bin Mehmet şehit oldu.
250 bin Mehmet toprak oldu, toprak bize vatan oldu.